İnegöl'e bağlı Eymir Köyü'nde ihtiyaca cevap veremez hale gelen eski caminin yerine yapılacak olan yeni caminin temeli atıldı. Eymir Köyü Muhtarı Abdullah Yaşar eski caminin yıkılmaya yüz tuttuğunu belirterek temelini attıkları yeni caminin yıl sonuna kadar ibadete açılacağını söyledi.
İnegöl'e 15 kilometre uzaklıktaki Eymir Köyü'nde Eymir köylüleri tarafından yaptırılacak yeni caminin temel atma törenine Kurşunlu Belediye Başkanı Erkan Dönmez ile İnegöl Müftü Vekili Hasan Tanrıkulu katıldılar. Cami temel atma töreninde konuşan Kurşunlu Belediye Başkanı Erkan Dönmez, beldelerindeki ve yakın köylerdeki okul, cami veya diğer sosyal tesislerin inşaatlarına olanakları ölçüsünde destek olduklarını söyledi. Müftü Vekili Hasan Tanrıkulu da temel atılan yeni caminin hızla tamamlanması için müftülük olarak ellerinden geleni yapacaklarını, İnegöl halkının da yardımlarıyla inşaata destek olacaklarına inandıklarını belirtti. Eymir Köyü Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanı Cahit Döver de köylerinin tarihinin oldukça eskilere dayandığını belirtti. Köydeki yıkılan caminin ahşap olduğunu ve onarımının artık mümkün olmadığını anlatan Cahit Döver, köyde yaptıkları toplantı sonrasında caminin yeniden yapılmasına karar verildiğini belirterek, bugün burada yeni camimizin temelini atmak için toplandık. Camiler ibadet yerleridir. Bu nedenle herkesin bu tür kurumlara sahip çıkması gerekir. İnanıyorum ki İnegöl ve çevresinden gelecek katkılar ile kış gelmeden camimizin bir bölümünü ibadete açabileceğiz diye konuştu. Temeli atılarak inşaat çalışmalarına başlanılan yeni caminin 350 kişinin aynı anda ibadet edebileceği büyüklükte yapılacağı belirtildi. Eski caminin ahşap ve kerpiçten yapıldığını, bu nedenle geçen yıllarda çürüdüğünü ve yıkılmaya yüz tuttuğunu belirten köy halkı, kış gelmeden önce yeni camilerine kavuşmak için imece usulüyle caminin inşaatında çalışmaya başladılar. Köy halkı caminin yapılabilmesi için maddi olanaklarını da seferber ederken, cami inşaatına destek olmak isteyenlerin köy muhtarlığı ve Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği ile irtibata geçebilecekleri ifade edildi.